Minecraft'a girdim arkadaşlar. Ve Minecraft'ta şu anda arkadaşlar şey yapacağım. Neydi? Şehir kurmaya çalışacağım biraz. Şu anda yol yapayım ben buraya. Yavaş yavaş. Benim için bence biraz güzel oldu gibi ya. Biraz şöyle şöyle. Bunları da şeyler biraz beton. Betonlarla yapıyorum. Burada çok ses geliyor. Odama da gitmedim. Ondan sonra şey betonun altındayım, ses geliyor. Kusura bakmayın abi. Neyse. Neyse arkadaşlar. Baştan bu odamın iyi olacak arkadaşlar. Bir dakika ben odama gireyim. Telefonumda sesini tamam. Şu anda çünkü arkadaşlar şu anda çok bağırmadan konuşuyorum ama şu an bağırıyorum arkadaşlar. Neyse. Hadi bakalım. Bir dakika arkadaşlar. Ben şöyle bir sabah korkunç video izledim, altıma sıçtım. Şaka şaka. Evet arkadaşlar, şu anda taşımaya çalışıyorum. Bu arada eğer bu videoya çok fazla abone ay abone diyorum, like gelirse arkadaşlar, yani mesela hadi YouTuber'lar on bin falan diyor ama ben bin falan demem. yirmi like, yirmi yok, on beş like gelirse o zaman bu Minecraft'ı bozmayı şey yapacağım. Yani nasıl bozuyorsunuz Minecraft mod indirmeden onu öğreteceğim. Arkadaşlar şimdi doğru videoya geçelim. Zaten videodayız. Ben ne diyorum, saçmaladım. Neyse arkadaşlar. İlk önce şimdi ilk önce şehrimize ne yapsak? Böyle şehir mi olur? İki tane yol dizdik hemen şehir değil mi? Verin bana. Neyse. Bari iki üç tane insan yerleştirelim niye? Bu ne? History daha evi yok.
Oldu. Aa, vallahi zor oluyor ya. Bu arada kuzenimin hesabını da takip etmeyi unutmayın. Görkem B S adı. Mutlaka takip edin. Bak, bak büyülü altın elma almış. Arkadaşlar kapıyı kapatsam mı lan? Neyse durun. İşte yap, ne yapacağımı şaşırdım. Burada <laughs> ben şey çalışacağım. Diğer YouTuber'lar gibi olmaya çalışacağım. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Diğer YouTuber'lar gibi artık ben de onlara benzetmeye çalışıyorum kendime. Neyse. Ev yapacaktık. Aynen ev yapacaktık. Yatak. Yatak. Tamam. Bir tane şu, şu taşı yapalım. Başka başka. Başka ne yapalım? Ne koyabilir? Çalışma masası. Sandık. Büyü masası. Şöyle koyalım. Neyse. Lan bir tane bir ev yapalım. O da biz. Arkadaşlar şöyle bakınca yamuk gibi görünmüyor mu? Bakın. Tek kalmış gibi gözüküyor da burada blok varmış. Ben de diyorum yalan oldu. Ve en az ilk evimiz, şehrimizin ilk binasını yapıyoruz. Kar yedi oldu. Arkadaşlar burada abone olup like yapmayı unutmayın. Aslında ben de diğer YouTuber'lar gibi bunu demeyecektim de. Öylesine diyorum ama ya şimdi yattım. Pop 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 pop. Güzel arkadaşlar. Ama küçük mü oldu?
Eşyalar. Böyle lan. Dur, biraz tırstım, ne oluyor ya? Şöyle bir ışık yapayım. Kare. Zaten hep kare kare kare. Hep küp kare. Hop hop kare. Bu şarkıya başladım. Dur. Yani şöyle iyi yap. Tamam, iyi evimizi yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Neyse arkadaşlar. Biraz bağırayım bu arada ben. Şu an hiç duyulmuyor sesim. Sorular gibi bağırmıyorum. Size bir YouTuber. Like. Like hemen hemen binlerce neyse. on bir abone var. Neyse. Lan burası olmaz. Ben böyle bir şeyi kabul etmiyorum. YouTuber'lar. Şimdi camları ve kapı. Evet, mükemmel böylece. Salondan sesler geliyor. Oğlum ne oluyor? Garip garip sesler geliyor. Ben altıma sıçacağım şimdi. Tamamdır arkadaşlar. Çok garip olacak. Örtünün altındayım ve şu anda korkuyorum. Yani garip sesler geliyor. Şu kapı çok yakışıklı duruyor. Yakışıklı lan kapı sadece. İnce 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 cam daha doğrusu. İnce ince ne oluyor lan? Çatı yaptık değil mi? Du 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 du. Korkuyorum valla. Gitme sesleri geliyor. Bizimkiler de uyumuyor arkadaşlar. Burada on dakika olmak üzere, yani birazdan bitireceğim. Yanda siz de görüyorsunuz galiba, bilmiyorum. Yani dokuz, yani dokuz nokta yirmi, yirmi, yirmi diyor arkadaşlar. Yani biraz Vallahi altıma sıçacağım. Arkadaşlar. Burada her gün video atıyorum ve on dakika atacağım. Burada on dakika kırk yedi falan diyor. Büyük ihtimalle o altmış falan olunca ben videoyu bitirme elli oldu lan. Evet arkadaşlar, neyse ben videoyu bitireyim. Aha on dakika oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ne oluyor lan? Ne düştü? Oyuncak düşmüş. Bye bye.